Ben şunu düşünüyorum.
Buyurun.
Hatta provaları da biraz böyle yapıyorum. Ben de şunu düşünüyorum. Bir oyuncuyu tam zıttız bu açıdan ama müteşekkirim yani çünkü bir şey de öğreniyorum senden.
Estağfurullah.
Ben de bir oyuncuyu karşısındakinin oynattığını düşünüyorum. O yüzden provada da bazen şunu yaptım, yapmaya da çalıştım. Mesela diyorum ki bugün bu rolün günü.
Hı hı.
Bugün bu rolün günü.
Herkes ona mı çalışacak yani?
Herkes ona çalışacak. Yani kendi tamam ne yapıyorsa, dolayısıyla kendi rolünün içinde egzersiz yapmış olacaksın. Kendi rolünü de prova etmiş olacaksın ama buna çalışacaksın. Ve seni buna çalışmamakla itham edeceğim. Yani seni, yani buna bakacağım. Sen bunu ne kadar oynatıyorsun'a bakacağım. Yani şimdi bu çok basit örnek verirsek, mesela bu korkunç bir tip, biz onu oynayamaz o korkunç olmayı. O korkunç olmayı seyirciye biz oynuyoruz onun korkunç olduğunu, ondan korkarak. Bu güçlü bir tip, biz ona ya yaranıyoruz, ya sırnaşıyoruz, ya aşık oluyoruz, ya şehvet duyuyoruz ya da başka bir şey duyuyoruz. Onun mesela gücünü biz gösteriyoruz seyirciye. Bir yerde bir kral varsa mabeyin çok iyi oynuyor demek. Kralın önündeki oyuncular çok iyi oynuyor. Mesela bizim Drakula'da da öyle bir şey. Drakula nasıl korkunç? Ben nasıl korkunç olayım ulan Drakula? Be, ne yapacağım? Çocuk oyunu mu? C, bak, i. He, korktunuz mu? Bir de beni karanlığa sokun böyle C falan, böyle bir şey değil. Drakula'nın korkunçluğunu gösterdiğimiz bir şey oynamıyoruz zaten. Drakula'nın ne kadar yorgun, bıkkın, artık ölmek isteyen, kameraman düştü, bir şey yok.
Dramatik olduğunu.
Ondan sonra yani bir adam olduğunu gösteriyor ama bir korku vermesi lazım.
Yok, düşmedi Allah'tan.
Onu hep başkalarında oynuyoruz. Vampirlerin korkunçluğunu başkaları gösteriyor bize. Ve bunu yapabilmek için de mesela diyelim ki hakikaten provada imkan olursa o gün o rolün günü. Şimdi bugün Van Helsing'e çalışıyoruz abi. Herkes Van Helsing'e oynuyor. Van Helsing için oynuyor. Filan gibi. Yoksa öbürü tabii bir dil birliği olursa tiyatroda ne kadar güzel olur ama dil birliği olmayan oyunlarda da şöyle fena bir şey oluyor. Bence rol kişisi de kendi kariyeri var. Lütfetmiş, kabul etmiş. Tiyatronun parası bir halt değil.
Evet.
Ulan bir para da kazanmıyorsun. Her oynadığın oyun aslında senin kariyerin için bir tehdit. O oyunda beğenmedim diyecek birisi. Çok başarılı olduğun bir oyundan çıkıp bu oyuna gelmişsin, diyecek ki ben o oyunda yalnızım. Yani çok müthiş kariyeri var ama O oyunda sevmedim ben onu diyecek falan. Şimdi çok, çok büyük tehdit.
O yüzden değerli zaten. Hepsi her gününde kendi...
Evet. Risk alıyorsun. 3-5 kuruşa bu riski alıyorsun. Zamanını veriyorsun falan filan. Diyor ki rolünü savunuyor başka bir açıdan. Yönetmen de diyor ki babacığım hepiniz ayrı telden ayrı notadan şarkı söylerseniz oyun nerede lan? Diyecek filan. Dolayısıyla işte bu hakikaten çok tehlikeli bir konu. Ülkemizde çok tehlikeli bir konu. Çünkü mesela siz bir araya gelmiş <clears throat> yürekli, sanat seven, kariyerini riske atan oyuncularsınız bu Nora hikayesinde. Burada başarılı oldunuz, tiyatroda başarılı olmak beraber başarılı olmakla mümkün. Yani oyun batmış ama ben çok iyi oynuyordum diye bir şey söz konusu değil.
Tabii.
Hani
Yani
Evet.
Yok canım, bulamazlar.
kötü bir oyunda iyi oynayan, yani filmlerde de oyunlarda da olabiliyor aslında. Filmi beğenmeyebilirsin ama bilmem kim orada çok iyi oynamış diyebiliyorsun. Tiyatroda ama.
tiyatroda çok zor bir şey. Benim yani yönetmen olarak bir numaralı suçlamam bu yani. Mesela oyunun temposunu düşürüyorsan ne yapayım senin iyi oyunculuğunu? Oyunla beraber batıyorsun aslında o sırada.
Hı hı.
Temposu.
Evet, o bütünü görmek ve bütünün üstüne gitmek
Hı hı.
Ya seyirci diyor ya öf diyor filan.
gerekiyor.
En fazla sana belki çıkışta bir şey söyler yani. Ya o da pek fena değil ama oyun batmış.
Aha.
Temposu yüzünden batmış, şusu yüzünden batmış, busu yüzünden batmış.
Evet. Hı hı.
Yani
Yani dil birliği tabii ki çok önemli yani.
Evet,
Dil
çok önemli.
üslup
Ama ben yine de senin savunma meselenden ve o bir şey diyorsun ya, bir cümleyi değiştiriyorum ve yeni bir şey sokuyorum işin içine falan.
birliği olmadan hiçbir iş yapılamaz da. Cümle değiştirmek değil yani, o bir önceki yapıldığı ve bilinen şekliyle olmamasından bahsediyorum sadece.
Ya da başka bir...
Yani şuraya oturmak yerine buraya otursan karşındakinin o bildiği yeri kırmak ve artık yeni bir şeyin üzerine çarpmasıyla.
Çok iyi, çok güzel fikirmiş. Aa.
Çünkü şöyle bir şey var ki seyirciyi kandıramayız. Seyirci zeki.
Evet.
Biz zeki yerine koymak zorundayız zaten. Ve şey örneğine gelecek olursak, eğer hani kişiyi görüyorsam karşımda, seyirci izliyor.
Evet, doğru.
Ya sen üzgün müsün biraz? Yani üzgün değilse bu yalanı seyirci görüyor. O yüzden benim ne
Tabii.
çok açık zaten ya.
yaparsam yapayım, istediğim kadar seni üzgün kılacak hareketi yapayım, seyirci seni görüyor.
Çıplak bir şekilde ortadayız yani.
Ve biz artık yalana devam ediyoruz ya da ben kendi kendime oynamış oluyorum.
Ya işte orada o öyle ağlıyoruz diye de ay bugün olma o kadar force etmemek gerekiyor.
O yüzden
Bir yandan da o ne çıkıyorsa onu da yapmak gerekiyor.
neyse o, ne yaşanıyorsa o, o gün neyse, o gün hava bile değiştiriyor o günün oyununu.
Doğru.
Bu çok hınzır bir adam değil mi?
Seyirciyi bile değiştiriyor.
Hayır.
Evet. Ha?
Ben <laughs> ama çok güzel kavgalar ettik yani.
Çok hınzır bu.
Kelimelere falan çok takılıyor bir de. Yani cümlelere takılıyor ya hani.
Nasıl kelimelere takılıyor?
Her şeye yani nasıl diyeyim bu kelime niye böyle, neden burada, yerini değiştiriyor falan bir şeyler yapıyorsun.
Her şeye.
Kelimelerle çok senin şeyin var, derdin var.
Evet, öyle bir benim mesleki bir hastalığım var abi. Ben böyle bir şey yanlış Söylendiği zaman duyuyorum.
Nasıl?
Ha, tonlamalara.
Tonlama.
Tonlama da değil. Ben tonlamayla...
Ha, kelimelerin anlamlarına da takılıyorsun.
Birazdan sahneye çıkacağız mesela. Tutuyor kolumdan beni.
<laughs> Çok özür dilerim ya.
Ha. Ne yapıyor?
Bu böyle mi hissediliyordu bu?
Şimdi biraz önce, biraz sonra sahneye çıkacağım. Bir replik hangisiydi o?
Evet.
Repliklerin
Hatırlıyor musun
Evet.
söylenme
Evet, evet.
bana söylediğin şeyi?
biçimine değil, anlamlarına da takılıyorsun.
Söylenme biçimine.
Kulağı tırmalanıyor onun.
Sen onu hani şöyle söyledin diyor ya mesela.
Ya bu absolut kulakların acı çekmesi gibi bir şey.
Evet, o evet,
Evet, çok acayip
Sanki.
yanlış duyguyu yanlış tonladığıma, yanlış aktardığımı
detaylara takılıyor.
Hı.
düşünüyor tabii. Ben öyle duymuyorum ama fakat o duymuş.
Aktardığın değil. Sadece bazen şimdi biz aslında içimizden gelenleri konuşmuyoruz. Biz bize verilmiş, bizim fikrimizden, beynimizin süzgecinden geçmeyen replikleri söylüyoruz.
Hı.
Ve o replikler ilk en değerli yer orası ya, bana öyle geliyor.
Hı.
İlk ezberlerken bir melodiyle yapışıyor beynimize. Ve o melodi aslında işin gerçeğini anlatmıyor.
Bravo.
Sadece line'ı söylüyor. Ve biz mesela insanlar yani normal konuşmalarında asla yanlış yere vurgu yapmazlar.
Doğru.
Asla yanlış yere basmazlar. Çünkü bir fikirden geliyor zaten. Ama replik fikirden gelmiyor. Bir dışarıdan bir dış bir fikirden geldi. Onu söylüyorum. Ve söylerken bazen neresine bastığım değişiyor. Çünkü ezber o.
Bravo.
Düşünmedim. O yüzden de zaten sabaha kadar o repliğin nereden geldiğini, niye geldiğini, 3 saniye sonraki meseleden dolayı mı geldi? Yeteri kadar anlarsam o zaman yanlış basamam.
Hı.
Evet, o faydalı da oluyor bu çalışma zaten.
İşte bu kadar.
Başka çaresi yok çünkü bu işin. Çünkü o şeyi duyuyorum. Yani şey vardır ya, hapşırdın, cevap ver.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Sen de gör. Şimdi yıllarca sen de gör diye alıştık bunu. Yani sen de gör ne? Sen de gör.
Gibi gibi.
Sen de, yani sen çok yaşa, <laughs> sen de bunu gör.
<laughs>
Ya aslında.
Evet.
Ya biz onu bile hayat boyu yanlış kullanan insanlarız. Şimdi ben teker teker tabii ki bunları değiştiremem. Böyle programlar sayesinde insanların hani hiç düşünmemiştim ya.
Hı hı hı.
Sen de gör.
Acaba şu şekilde de söylenebilir mi diye bir anda çok fazla düşünmediğimiz, çünkü çok konuşuyoruz aslında.
Aynen öyle. Aslında anlamadan yapıştırdığımız gittiğimiz.
Belli yerleri tabii hızlı geçebilip daha az düşünebiliyoruz ya da patlatıyoruz ama hani başka perspektiflerden bakmayı sağlıyor hiç yoktan. Onu kullanmasam bile. Yani o yüzden didiklemek iyi oluyor masa başında. Ya da yani provada da olabilir de sonuçta belli.
Evet, evet. Aslında anlamak yani.
Ya.
Aslında anlamak yani.
Peki sizin en, yani ikinizin the sahnesi hangi sahne sizce?
The sahnesi ilk sahnemiz bizim.
İlk tehdit ettiği.
İlk tehdit. Çünkü ben gelene kadar aslında onların o kadar da şey bir hayatı gidiyor yani. Akışta var. Ben gelip bozuyorum.
Tabii.
Nasıl başlıyor sahne?
Ben çok neşeli ve mutlu ve keyifliyken, hayatımızda her şey yolunda girecekken bir anda geliyor ve
Nasıl geliyor?
biraz tedirgin edici geliyor açıkçası.
Nasıl geliyor? Bir yerden mi giriyor bir yere?
Bir yerden giriveriyor yani sahneye.
Eve giriyorum. Evde geçiyor zaten onun.
Eve giriyor.
Evde geçiyor, evet. Ne diyorsun?
Eve geliyorum. Eve gelmem aslında onun beklemediği bir şey. Eve gelip şu sahneyle başlıyoruz ki ne alaka sen bu eve geldin gibi bir durum var. Çünkü aslında uzun süredir bir ilişkimiz var ama eve gelmiyorum.
Dışarıdan bir yerden bir iş çeviriyoruz biz onunla. Ve ilk defa eve geldi. Ve hayırdır yani eve geldin bir anda, yani bir anda aldattığım sevgilim eve geldi gibi bir şey bu.
Ne, sen ne işin var burada mı diyorsun?
Bir de seyirci de ilk bizi gördüğünde bu adam kim, bu kadınla ilişkisini hiç bilmiyor.
Demiyor ama işte onu...
Çünkü ben kocamla mutlu mesut lay lay lom bir böyle bir persona sergiliyorum.
Evet, seyircinin de bilmediği bir şey bu.
Sonra bir anda o gelince onunla bambaşka konuşuyor oluyorum. Ve ilk başta anlayamıyoruz bunlar ne, yasak aşk mı yaşıyor?
Ve yabancı bir yerden kocanızla görüşmeye geldim ben.
Nasıl? Ne diyorsun ilk?
Ben kocanızla hani başka bir şey yok gibi. Hani başka bir şey zannetme. Ben kocanızla...
Yani kocam evde değil yalnız diye giriyorum ben.
Evet evet.
Ben de seninle konuşmaya geldim diyorsun bana.
O sonra ikinci sahnemiz o.
Benimle konuş. Ha, sen Özlem'in de olduğu sahneden bahsediyorsun.
Özlem'in olduğu sahneden başlıyorum ben, özür dilerim.
Ha. Dur Özlem'i dışarıda bırakmayın.
Çünkü ilk gördüğümüz sahne diye sorulduğu için.
Evet.
Ha, ilk, ama ben zannettim ki öbür tehdit ettiğinden
<laughs>
Öbür, ha, peki bir dakika, tehdit etti.
bahsediyorsun.
O da bakalım o zaman nasıl oluyor?
Sen de replikte.
Evet.
Ne, oynuyor muyuz?
İlk.
Evet.
Aa,
Hayır yani cümleyi
Aa, okey.
oynamıyorsun canım yani.
söylüyoruz.
Ben şimdi ilk sahnede merhaba Bayan Helmer, kocanızla görüşmeye geldim dediğinde seyirci eğer metni bilmiyorsa bilmiyor zaten ve o herhangi bir kocasıyla görüşmeye gelen biri. Hemen bir sonraki gelişinde direkt senli benli seninle konuşmam lazımla girdiği için ha burada garip bir ilişki var oluşuyor.
Ne diyorsun?
Seninle konuşmaya geldim.
Benimle.
Hı hı.
Kocam evde değil yalnız.
Biliyorum kocan evde değil. Ama yani bugün Noel gecesi ve nasıl bir Noel geçireceğimiz tamamen sana bağlı.
Ben paranı henüz toplayamam. Ay başı değil.
Parayla ilgili hiçbir şey anlatmayacağım. Hiç konum değil. Bana ayıracak vaktin vardır herhalde. Ha?
Yani belli ki.
Bence var çünkü.
Geliyor çünkü bana doğru. Belli ki var.
Çünkü elinde bir koz var.
Hı. Ne diyor sonra?
Herhalde bana ayıracak vaktin vardır.
Yani belli ki.
Evet. Şimdi kocanı gördüm sokağın aşağısında. Yanında da bir kadın vardı diye. Devam ediyor muyuz?
Devam, devam, devam.
Hocam ekstraya girer yani.
Ya, çok güzel.
Var mı bütçemiz?
Evet, istiyorum acık.
Bütçemiz var mı? Ona göre oynayacağız yani.
Var tabii.
Aa, çok güzel. O çıktıktan sonra da ben giriyorum hemen arkasından.
Evet.
Hı, ne yapıyorsun?
Biri mi uğradı buraya?
Buraya mı? Hayır. <laughs> Yalan atıyorum devam.
Buraya mı?
Allah Allah.
Hmm.
Eşin Krogstad'ı gördüm çıkarken dışarı.
Ha evet, Krogstad kısa bir uğradı.
Nora. Sevgilim.
Gülümsüyor musun böyle?
Yok. Şu an çok komiğime gitti.
Gülümsüyor. Bazen gülümsediği
Bazen
Bazen de.
de var.
gülümsüyorum.
Ha.
Nora sevgilim çok tatlısın. Ama suratından belli oluyor her şey. Ne istedin? Kendisi hakkında iyi şeyler söylemeni mi istedi senden?
Bu böyle mi bakıyor? Böyle bir yandan çok tatlısın sevgi.
Beni tehdit ediyor gibi.
Yani yumuşak bir dille konuşurken bakışları da
O
Ama alttan alta
böyle mi? Hayır.
şokun içinde hala az
bana evet beni
Ama adam iyi oyuncu
evvelki.
evet çok şey yapıyor.
şekerim be.
Bana böyle bir tahakküm yani böyle eliyle falan çağırıyor beni.
Ha. Ha.
Gel diyor.
Ha.
Ve ondan çok gizlediğim çok önemli bir sır bu. Ve yani o sırada ben kafamda nasıl ona neler diyebileceğimi hesap etmeye çalışıyorum.
Hmm.
Bu süreli kısa saniyelerde. <laughs>
Hmm.